Artık hiç kimseyi sevmeyeceğim. Hiç, hiç kimseye inanmayacağım. Bundan sonra hayatım bomboş geçecek. Kalbim bomboş olacak. Tıpkı bu çerçeve gibi. Tıpkı bu boş çerçeve gibi.
Bırakma ellerimi, bırakma yalnız beni. Son defa seyredeyim o yaşlı gözlerini. Son defa seyredeyim o yaşlı gözlerini. Artık bülbül ötmüyor, gül dolu pencerede. Yalnız hatıran kaldı, ah, boş kalan çerçevede. Aşkların en güzelini, çılgınca sevenini, yalnız sende bulmuştum. Yalnız senin olmuştum. Son defa seyredeyim o yaşlı gözlerini. Artık bülbül ötmüyor. Gül dolu pencerede yalnız hatıran kaldı, ah, boş kalan çerçevede. Artık bülbül ötmüyor, gül dolu pencerede. Yalnız hatıran kaldı, ah, boş kalan çerçevede.